Arkadaşlar selamlar. Hedef 7000 kupa 15. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şans bizim tekrar peşimizi bırakmıyor abi, şanssızlık. Bakın iki kere havan verdi karşıma peş peşe. Havanı yenemediğim için ikisinde de yenildim ve kupa düştük. Neyse ki 6000 üstündeyiz hala. 6000 üstünde olduğumuz için anti vermez bize. Bu arada havan bana anti değil arkadaşlar. Havan benim yenemediğim bir deste. Yani istersem havana karşı bir anti deste alayım. Yine de yenemiyorum havanı. Öyle yani. O benim tamamen zayıf noktam havan. Ve Supercell vermeye devam ediyor. Şimdi tamam. Şöyle bir tane top atalım oraya. Vur cellada bir tane. Çok güzel. Şimdi onun hasarı gelecek, patlama hasarı maalesef. Onu kaçıramadık. Şimdi bu rakibimize cellat varsa kasırga çok yüksek bir ihtimalle var arkadaşlar. Tamam. Şöyle köşeye fıçı atalım. Ah be, kasırgayı kullandı. Bileydim köşeye atmazdım. Evet, evet. Biraz beklemeliymişiz demek ki. Bir tane tomruk atalım. Evet, rakibimiz geldi. 500 hasar vurdu. Kasırgası var, celladı var. Şöyle bir çete yollayalım. Dev iskelet hemen kullanmak istemiyorum abi. Çok iksir zararına geçiyoruz çünkü. Tamam, onun biraz canını azalsınlar. Ama alev topu almaz şu anlık. Şöyle bir alev topu atalım. Tamam, güzel. Patlama hasarını almayalım yeter. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar rakip buraya atacağımı biliyor. Atacağız kasırgasını belki kullanır yani, belli olmaz. Yine de ben şansımı deneyeceğim. Tamam. Korumaya harcamadı. Bir saniye. Şöyle bir iskelet ordusu atalım oraya. Lavtız ve balon. Hadi bakalım. Evet. Evet. Birazcık zorlanacağız. Hatta bayağı bir zorlanacağız. Çünkü lav tazısını eritebilecek bir kartımız yok arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi burada yapacağım şey şu açıkçası. Şöyle bir çete atacağım. Balonu... Evet. Evet. Onu boşuna attın. Zaten odaklanamamıştık oraya. Oraya bir alev topu atacağım. Lav tası patladığı zaman. Patla hadi. Şu an patlarsın. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar iksirimiz yok yani rakibi darlayacak bir iksirimiz yok. Bir saniye. Burada bizi yarasalar kurtaracak ama rakibin evet kasırgası var. Şöyle bir atalım, belki kasırgayı peşin peşin kullanır.
Kullan kasırganı, kullan. Adam inatla kullanmıyor çünkü biliyor yani. Evet. Çok zor. Şöyle bir tane top atacağım. Belki onu sağ tarafa ittirir ve kule vurur bir tane. <sighs> Tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Bizim bu desteğe hava kartı eklememiz lazım. Yani ya da eritebilen bir kart eklememiz lazım. Bu kadar zorlanarak hayatta kupa kasamayız yani. Çok antimiz, yani anti şöyle, çok fazla bir antimiz yok aslında. Abi Felaket Kulesi'ni geri mi almalıyım anlamadım ki. Bakın ya, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. İki tane havan, bir tane lav tazı balon. 6000'den geriye düştük abi. Şimdi desteğe bazı değişimler yapmamız lazım arkadaşlar. Top çok güzel gidiyor desteğe ama biz şey eritemiyoruz yani. Tank eritemiyoruz arkadaşlar. Tamam, Pekka'yı falan eritiyoruz iskelet ordusuyla ama kaldıracağım, yapacak bir şey yok. Felaket Kulesi'ni alacağım. Desteğin ilk halinde Felaket Kulesi vardı. Yani ilk antisi yok olan videom vardı ya. Biliyorsunuz o desteği buradan çıkardık. Eğer seriyi yeni izlemeye başlayanlar varsa tekrardan söyleyeyim dedim. Şimdi desteğin orijinal halinde burası kasırga ve burası oktu. Geri kalanlar aynıydı. Fakat tam orijinal halini alalım madem ya. Destenin orijinal hali aynen. Pardon. Bu şekildeydi. Bu arada bugün yorumlarda emojimi görmek isteyen arkadaşlar vardı. Şöyle 2 dakika hemen göstereyim. Bunlar. Dur şuraya alttakilere göstereyim. Tamam böyle. Şimdi arkadaşlar destenin orijinal hali bu şekildeydi. İş yapmıyor diye yani ağır kalıyor diye daha doğrusu azaltmaya çalıştım. Ama bu sefer de birçok kartı eritemiyoruz maalesef. Şimdi birazcık daha temkinli oynayalım. 2x'teyken daha faydalı olacak bu deste. Ona inanıyorum en azından. Hadi bakalım. En azından tekrar 6000 kupaya çıkacağız. 6000 kupaya çıkarsak bu desteğe zaten bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Şimdi ona bir yarasa atacağım. Çünkü yarasayı bir cevabı yok o şeyin. Bir tek arkasına ejder atarsa bilemem tabii. Tamam, kasırga çok yüksek ihtimal var bu rakibimizde. O yüzden şöyle bir köşeye atalım. Oraya güzel vuracağız savunmazsa eğer. Tamam, muazzam. Şimdi burada iskeleti kullanacağım. Dev iskeleti. Normalde elimden çıkarmayacaktım ama mecburen çıkaracağım. Burada şuraya bir felaket atacağım. İskelet ordusunu kullanamıyorum çünkü. Sen mükemmel bir şeysin felaket kulesi ya. Şunu atalım peşin peşin o şeyi alalım çünkü köprüde kaldı o. Ya da geçtim bu tarafa, göremedim. Tamam, bu tarafa geçti. Şimdi bize bayağı bir iksir geldi. Tekrar köşeye atarak başlayalım. Yarasalar burada güzel iş yapacak. Aa evet, güzel bir ok. Güzel bir ok. Patla. Tamam. Şimdi orada biz iksir karında olduğumuz için şu an bir geç dev iskelete başlayalım abi. Evet. Şöyle bir şey yapacağım.
Onda da kasırga var mı? Tamam. En azından orayı savunduk. Biz oradan iksir yağacak ayrıca. Dur dur dur. At okunu. Çok iyi. <laughs> Öyle bir fake attı ki adam ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar. Tamam, kuleyi aldık. Şu an bayağı bir kârdayız. Dur bakalım. Okları var elinde. Kasırga varmış bakın. Tamam, gayet iyi. Gayet iyi. Şöyle hemen bir darlayalım çünkü okunu kullanmadı gerçi ya. Sadece kasırgayı kullandı ama. Tamam, şöyle bir iskelet ordusu bırakacağım. Aynen öyle, okunu kullandı. Çok güzel. Tekrardan bir goblin çetesi. Destenin acaba orijinali mi iş yapıyormuş abi, ben anlamadım. Ya da şöyle. Destenin bu şekli Supercell'in bir bug'ı bence. Supercell buna karşı bir anti rakip bulamıyor. <laughs> O yüzden antisi yok diyorduk bu desteğe. Neyse. <clears throat> Şimdi desteği değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Devam edeceğim bu şekilde. Bu desteğin en öz hali. Bunu da zamanında niye bırakmıştım tekrar söyleyeyim. Çünkü o zamanlar Devisgate muazzam bir karttı. Şu an yine güzel bir kart ama o zaman eskisi kadar değil yani. Eskiden vurduğu hasar mükemmeldi. Birimlere vurduğu hasar. Şimdi başladık bakalım. Evet. Alın hasarlı bir rakip muhtemelen. Şimdi buna Devisgate'den başka bir şey atamıyorum. Yoksa çok fazla iksir harcarız savunacağız diye. Pekka mı var? Tamam. O da olur. Bir şey harcamıyoruz yine. Bekliyoruz. Sabırlı oynayacağız. 2x'deyken atak yapacağız. Çünkü destemiz birazcık ağır bait desteğe göre. Tamam. Şöyle geriden bir goblin çetesi bırakalım. Tek isteğim Cellad'ın oradan gitmesi ama gidemeyecek. Bir tane falan vursaydı en azından bir şeyler olabilirdi arkadaşlar. Şunu mecburen harcayacağız buraya. Biraz bekledim köprüden bu tarafa geçsin diye. Şu iskelet ordusunu atalım. Cadısı yoktur. Yaşlı cadısı. Tamam, gayet iyi. Ama kasırgası büyük ihtimal var. O yüzden köşeye atalım fıçıyı. Evet, adam yemiyor fake'imizi. Aynı şekilde Devisget'le savunalım abi. Tamam, golem varmış. Golem bizim için pek sıkıntı değil. Köprüden şu bir bekleyelim. Bir şey harcasın. Tamam. Köprüden şunu bırakacağım. Oraya belki celladını harcar. Tamam, daha iyi oldu.
Sağ tarafa güzel hasar çıkardık. Golemini erittik. Daha ne olsun. Çok güzel. Cellat da orada patladı abi. Alırsın felaket onu, bir şey harcamak istemiyorum. Tamam, çok iyi. Şimdi tamam, güzel. Hemen şöyle bir atağa geçelim. Kasırgası var hala ama. Bu arada bu şekilde kasırgayı çekebilir eğer güzel kullanırsa. Evet, aynen öyle. Bir saattir normal attık attık. Tamam, sağdan gidiyoruz. Şöyle şuraya kadar çekelim hepsini arkadaşlar. Zaman kazanmak için. Haydut ölür müsün? Öldü, çok iyi. İskelet ordusu bırakıyorum. Tamam. Sonra şöyle bir fıçı bırakacağım. O celladı şöyle bir çekelim abi şuraya doğru. Tamam, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Soldan celladı destekleyebilir şeyle falan. Kara Prens'e vesaireyle. Tamam, çok iyi. Celladı oyaladık abi. Tekrar devam ediyoruz atağımıza. Şöyle köşeye atalım. Çünkü kasırgadan başka büyüsü yok galiba. Şöyle bir gel bakayım, orayı biraz vuralım. Tamam, mükemmel. Güzel hasar çıkardık. Patla. Tamam. Bu antisi yok olayı şöyle bu arada destenin. Her türlü karta karşı cevabı var hemen hemen. Yani her türlü atak kartına vesaireye karşı. Şimdi şöyle bir yarasa bırakalım. Oraya arkadaşlar. Devisket gidersin be. Gidemedi. <laughs> Neyse. O biraz fail oldu. Oku bırakacağım. Yavaştan vurmamız lazım çünkü oraya. Rakibin diğer büyüsü kıvılcım olabilir bu arada arkadaşlar. Hiç kullanmıyor ama. Şöyle bir kasırga çekeceğim. Patla. Şöyle gel. Kara Prens'i al dev iskeletim. Tamam, gayet iyi. Hemen şöyle bir yarasayla o mega minyonu alalım oradan. Şöyle köşeye tekrar bir fıçı. Evet, adam izin vermiyor bize almamıza. Bir saniye, dev iskeletin gelmesi lazım elimize. Büyük sıkıntıya gireriz yoksa. Dur. Tamam, celladı tuttuk en azından. Tamam, hemen peşine yarasa bırakacağım oraya. Şöyle bir kasırga atalım abi. Hem kuleye vuralım. Hem de onları eritmeye çalışalım. Cellada bir dev iskelet. Hiç sıkıntı yok. Vurun biraz, tamam, GG. Tamam, destenin orijinalini bozmaya gerek yok abi. Orijinal haliyle oynamaya devam edelim. <clears throat> Tamam, 6000'den düşmüyoruz en azından. Eğer 6000'den düşmezsek Supercell'i kandırabiliriz arkadaşlar. Yani şöyle, Supercell 6000 7000'lerde vesairede sizi çıkarmıyor, benim teorim o yönde. Şimdi fıçıyı köşeye attık. Rakibimiz kasırgası var muhtemelen ki bayağı bekledi orada. Şöyle bir yarasa atalım. Biraz iksir zararına geçtik ama köprüden buraya geçsin diye istedim onu. Tamam. Bekliyoruz. Hemen bir iskelet ordusu. Çarpması var. Çünkü köprü spam oynuyor. Onu açıkçası şöyle bir geri çekeceğim. Tamam. Çünkü atacak başka bir kartım yok arkadaşlar. Neyse, mecburen şunu atacağız artık. Ya ona bunu atamıyorum. Dur. Hemen şöyle Goblin çetesi o büyülü okçuyu alsınlar. Hemen fıçıyı atalım. Pekka'yı kullanacak bu arada. Pekka fıçıya bak. Adamsın Pekka'cığım. Şu an kasırgaya çok ihtiyacım var. Onu şeye doğru çekerdim. Kuleye doğru ve kuleye alırdık. Hemen bir fıçı bırak, iskelet ordusu bırakıyorum çünkü şeye basacak. Çarpmanı kullan. Tamam, güzel. Erken erken bıraktım ki iksir yetmesin diye. Yani tamam. Dur bakayım. Bunu çıkarmak istemiyordum normalde. Sağdan şu an çok sağlam gelebilir abi. Kara Prens'le beraber. Bekleyelim, onu savunmaya bıraksın. O yanlış kullandın dostum. Meğerse rakibin iksiri yokmuş abi. Hemen sağ tarafa ilerleyelim o zaman. Çünkü orayı alacağız zaten. Saldı muhtemelen, evet. Çünkü o hamleden sonra kurtarması çok zor. Her şeyi bırakıyorum. Görevlerini yapsınlar abi. Evet, güzel. GG well played. Kasırgayı da atalım. Tamam, GG. Aynı zamanda altın alıyoruz. Bakın 1000 altın aldık. Hatta 1000'den fazla aldık galiba. Yazıyordu orada ama bakmadan çıktık. Tamam, bayağı bir verdi işte altın. Tekrar devam edelim. Pancake. Evet. Tekrardan köşeye fıçıya atarak başlayalım. Evet, destenin orijinali daha güzel bu arada. Hem oynaması böyle bana böyle eskileri anımsatıyor abi. Evet, yine köprü spam gelmiş olabilir. Şöyle bir çete atalım geriden.
Çarpma atacak oraya. Hemen şöyle bir ana kulemizi açalım abi. Evet, birazcık geç attık ama neyse. Şimdi rakibe daha fazla vurduk. Çarpmasını kullandı. Hemen haydutunu savunalım şöyle. Tamam, güzel. Burada bize büyülü okçu biraz sıkıntı yaratacak ama eğer temkinli bir şekilde oynarsak çok da sıkıntı yaratmaz. Şöyle bir dev iskelet bırakalım. Büyülü okçu odaklan dev iskelete. Çok iyi. Yarasa vurmasın o yarasa. Çok iyi. Tamam. Kulemize de vurmadı, gayet iyi. Şimdi peşin peşin şöyle fıçı atacağım. Çünkü oraya Pekka atacak. Adam çok akıllı abi. Az önceki rakibimiz gibi değil. Vurduk falan ama daha fazla vurabilirdik normalde. Evet, elinde çarpması var. İskelet ordusuna atacağım, başka bir kart yok. Hemen atalım çarpmayı kullanmadan. Al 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 al. Evet, alamadı. Şöyle bir çekelim onu, tamam, güzel. Şimdi haydut gelebilir köprüden. Gelirse yapabileceğim hiçbir şey yok. Bir tek yarasa atacağım. Tamam, rahatız şimdi. Şimdi arkadaşlar rakibin bir kere tomruğu ya da oku yok. O yüzden çok kârdayız. İskeleti atacağım mecburen. Dev iskeleti. Tamam, güzel. Bir şey harcamıyorum. Harcadım gitti. Odaklan dev iskeleti. Tamam, güzel hasar çıkaracağız oradan. Oradan kaçmasan iyiydi be. Felaket kulesi bırakacağım oraya. Elinde çarpması var. Şöyle bırakalım. Çarpmayı nereye kullanacaksın? Tam oraya tercih etti kullanmayı. O büyülü okçu alalım, bizi mahveder o. Şöyle bir tane ok atacağım oraya. Abi bak gördünüz, bizim nasıl mahvediyor. Konuşamadım. Şöyle bir kasırga atalım. Çok vuracak onlar. Tamam, şu an iyiyiz. Haydut bekliyorum. Tamam, gayet iyi. Hemen bir fıçı atalım. Bu saatten sonra savunma arkadaşlar. Oraya alev topu mu atacaksın? Aynen. Şimdi bizim o kadar fazla büyümüz yok maalesef. Felaketi peşi peşi koyuyorum. Onları eritsin orada. Hem büyülü okçuyu da alacak. Aa, evet, bayağı aldı Cem'cim. Şöyle bir kasırgaya çekelim. Bombaya patlar mı? Patlamadım, beni üzdün. Patlamadım, beni üzdün. Çok iyi. Çok iyi değil. Alev topu atacak, o yüzden fake attım. Vurma vurma vurma. Abi maçı verdik. Maçı verdik, inanamıyorum.
Vur yes be! İşte bu. <laughs> Adam şu an çok sinir olmuştur. Oy, ama alev topunu atması lazımdı. Oraya o kadar savunacağını muhtemelen görmedi abi o. O kadar hasar vurduğunu. Yoksa elektro büyücü atana kadar alev topunu atardı. Çünkü elindeydi abi. Tamam güzel. 6100'e yaklaştık. Hadi bir maç daha girelim. Kek, pankek. Şimdi destenin bu hali daha iyi oldu bu arada. Ya. Cidden güzel oldu. Chat'e atalım. Dediğim gibi 2x'e kadar sakin oynayacağız. 2x'teyken rakibi darlayacağız. Çünkü 2x'te daha iyi iş yapıyor. Evet, korkulu rüyamız yine geldi yavru ejder. Atacağım hiçbir kart yok ona abi. Kalsın o vursun, yapacak bir şey yok ona. Evet, kasırgayla. Oradan nasıl çektin, helal olsun. İlk defa oradan çeken birini gördüm abi. Harbiden helal olsun. Mezarlık mı oynuyor? Golem mi? Golem oynuyor. Tamam. Bir yarasa atalım. Var mı golemin? Köprüden bırakıyorum. Yarasalar iş yapsın. Yani fena olmadı. Fena olmadı. Gel buraya. Evet gelemedi. Evet gelemedi. Kasırgaya çekip bombayı patlatacaktım. Çünkü yavru ejdere atabileceğim herhangi bir kart yok arkadaşlar. Doğrudan doğruya. Büyüm de yok. Yani hiçbir şeyim yok yavru ejdere. O yüzden mecburen vurmasına izin veriyorum onun. Evet. Golem bu arada. Sadece elit barbar yok. Golem de olması lazım bu destede. Biraz barzo bir deste. Artık şu normal atalım. Bu arada evet golem. Biraz köşeye attım. Tamam onu şey yapacak zaten. Şöyle felaketi koyacağım. Yıldırım var muhtemelen rakibimizde ama. En azından belki birkaç kere çevirebiliriz. Tamam. Şunu atacağım abi. Aynen yıldırımı var rakibimizin. Evet. Burada yapacağım tek şey Deviscat'te kasırga yani. Başka hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Tamam o kadar vurmayın be kuleye. Patla. Evet. Aşırı derecede hasar aldık. Tamam. <laughs> Adam her kartımıza bir cevap var. Şimdi kasırgayı kullandı. Bir dakika. Bir fevrilik yapmamız lazım. Tamam çok iyi denk geldi. Ah be, kulede patlasaydı çok iyi olacaktı. Kuleyi alın be.
Elinde yıldırım var abi. Adam bizi tokatladı ya. Yıldırım atacak zaten. Bir ihtimal belki bir troll yaparken kaybeder diye. Biz yine de ilerlemeye çalışalım. Evet, yıldırım. Evet, yapacak bir şey yok abi. Kaybettik. Yani adam 3 tane büyüsü var. Kasırga. Ki o en başta attığı kasırga ile zaten maçı kazandı yani adam. Hadi bir maç daha yapacağım be. Bu maç sarmadı. Hadi bir maç daha yapalım. Belki şansa fazla kupa alır. 6100'e çıkarız abi. 30 kupa alsak 6100 şu an. Evet, şöyle köşeye bir fıçı atalım. Demek ki buradan da çekebilen çekiyormuş yani fıçıyı. Evet, okları var. Güzel. Diğer büyüsünü de görelim. Ya da alan hasar vuran kartını. Tamam. Elektro büyücü. Evet, kötü kartlar verdi elime. Umarım o bir şey atar. Ona karşılık veririz. Çıkardım Dev İskelet'i mecburen. Yani Dev İskelet'i 2x'e kadar çok çıkarmak istemiyorum. Ama evet, kasırga kullanamayacağız. Tamam, yapacak bir şey yok. Okları var. O var, o var, o var. Tamam. Elinde oklar var arkadaşlar. Şöyle bir çok geri attık onu. Kuleyi uyandırabilir. Kuleyi... Oy, o ne abi? Ana kule uyandıracak. Evet, harikayım. Yine harikayım. Harikalar yaratıyorum ama yine de yenebiliriz bu rakibimizi. Çok ağır bir destesi var çünkü yani. Ağır destelerde Elektro Dev çok iş yapmayabilir. Tamam, güzel. Diğer büyüsü çok önemli arkadaşlar. Diğer büyüsü olmayabilebilir. Yani normalde kasırga alınıyor Elektro Dev'le beraber ama bilmiyorum. Bakalım. Yine buna şey atacak. Elektro büyücü atacak. Oy, daha kötüsünü attı. Aa, evet. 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 Şunu erkenden alalım. Arkasına elektro büyücü atacak gerçi ama. Aynen öyle. Hemen şöyle bir dev iskelet atalım. İkisini birden alsın. Tamam. Mini Pekka'da mı vardı sende be? Ona bir şey atmayacağız arkadaşlar. Çok iyisin. Hem okunu kullandı hem ana kulesini açtık. Çok iyi oldu. Şimdi bir çete daha atalım. Evet, onu çok rahat savuşturabiliyor abi. Ona kullansın elektro büyücüsünü. Çok iyi. Onu bırakacağım bu arada. Yapma be. Evet, bir işe yaramadı attığımız ok.
Dur bakalım. Tamam, rakibin oktan başka bir büyüsü yok anladığım kadarıyla. Onun yerine bir sürü kart almış. Kara kartı. O köprüde kalıp bizim şeye vurmasın da binaya. Al işte. Al işte. Hemen oraya bir ok atalım. Aa, yine chat şey atar diye düşündüm ama fıçı atmadı. Evet, fıçı buralara geliyor galiba. Sıkıntı, birazcık sıkıntı bu. O yüzden sağlam bir atak etmemiz lazım. Kulemizin canı çok azaldı abi. Tamam onu... Eyvah, yanlış yaptık. Oraya elektro büyücü atacak. Hani atmadı, güzel. Cadı mı? Abi senin nasıl bir desten var ya? Bir dakikamız var abi. Aa evet. 5 iksirimiz çöp oldu orada. Evet. Çok zorlanıyorum rakibe karşı abi. Aşırı zorlanıyorum. İskelet ordusu atalım şöyle. Bir dakika bir dakika. Şurada işimiz gidebilir abi. Şansımız. Aa evet. Şöyle geri çekelim. Dev iskelet gider misin kuleye? Gidersin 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 gidersin. Yes. Çok iyi bir hamle. Çok iyi bir hamle. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Okunu kullanmamalıydım bence bu kadar erken. Dur. Dur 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 dur. Dur. <laughs> O kasırgayla maçı kazandık abi. Başka türlü kazanamıyorduk. Rakip beni acayip zorladı. Çok fazla kara kartı var abi. Prensi var, mini Pekka'sı var, atıcısı var. Yani bir de iki tane havaya vuran büyücüsü de var. Yani cadıyla beraber bilmem neydi işte adı. Elektro büyücü. Rakibin bir tek şeyini anlamadım. Goblin fıçısı ne alaka yani o destede ama neyse. Hadi hepsini okeyim. Goblin fıçısı biraz gereksizdi. Uf, 300 tane taş. Çok iyi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. 600'e çıktık mı bu arada? <laughs> Çıkamamışız. Videomuz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.